Düzce'de yaşanan trafik sorunu nedeniyle belediye tarafından yol açma çalışmaları merkez bölgesinde yoğunlaştırıldı. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu, merkez bölgesindeki trafiği rahatlatmak için alternatif yol açma çalışmalarını kısa sürede bitirmeyi amaçladıklarını belirtti. Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu, yol açma çalışmaları hakkında bilgi verdiği konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Var. Şu anda ana güzergahlara alternatif olarak e, kuzey bölgelerinden açtığımız yeni yollar var. Hala çalışmaları devam ediyor. Bunun dışında güney taraflardan da yine Çay Mahallesi, A Mahallesi tarafından açımına devam edeceğimiz yollar var. Orada birkaç tane yapmamız gereken kamulaştırma işlemi var. Onların hazırlığını yapıyoruz şu an. Ee, yani hızlı şekilde çalışıyoruz.
Hı hı. Eee, peki evet, ne zaman, eee, bu yollar ne zaman açılmaya başlayacak?
Bizim hedefimiz bu sene içinde özellikle yirmi metre ve üzerindeki yolları e, tamamlamak aslında. E, tabii bunların e, bir kısmında tamamlanmamış imar uygulamaları da e, var. Onları da bir taraftan bitirmeye gayret ediyoruz. Ama e, en azından biz bu yıl yol açımlarını tamamlayıp ondan sonra da altyapı işlemlerine başlatıp önümüzdeki seneden itibaren de e, asfaltlanmış şekilde kullanımına açmak istiyoruz. E, tabii biz ne kadar alternatif yol açabilirsek, yüksek kademeli yolları ne kadar faaliyete geçirebilirsek e, şehir içi trafiğe de o kadar katkı sağlamış oluruz. Bunun bilinciyle zaten iş programımızı hazırlıyoruz. Şu anda da devam ediyor.
on aylık süreçte park alanlarının çoğalması için vatandaşların taleplerini de göze alarak çalışmalar yürütüldüğünü belirten Başkan Yardımcısı Kasapoğlu şöyle konuştu.
Özellikle e, net bir bölge telaffuz etmeden şunu söyleyeyim. Bizim e, aslında park alanlarının ve park gibi donatı alanlarının hem erişilebilirlik hem kapasite anlamında belli yeterliliklerde olması gerekiyor. Biz ilk etapta mevcut imar planlarımız üzerinde bu anlamda eksik kalan bölgelerin tamamlamalarını yapıyoruz. Sonrasında e, fen işleri ve park bahçe ekiplerimizle beraber bunların e, çalışmalarına başlatıyoruz. Net rakam e, telaffuz edemiyorum şu anda. E, ama ilk geldiğimiz aylarda Darıcı tarafında bir e, park açmıştık. A Mahallesi tarafında e, hazırlığını yaptığımız bir parkımız vardı. Bunun dışında alternatif e, küçük ölçekte yaptığımız parklar e, mevcut şu anda.
Sayısı dokuz olan mahalle konaklarının sayısının artırılacağını vurgulayan Başkan Yardımcısı Kasapoğlu son olarak şunları söyledi.
Biz tabii bu yaptığımız mahalle toplantılarında hem park alanları hem spor alanları ile ilgili talepler gelmiş vatandaşlarımızdan. Her talep gelen bölgede biz önce imar planı üzerinde nereleri oluşturabiliyoruz, hangi bölgelerde park yapabiliriz ya da alternatif spor alanları üretebiliriz. Bunların zaten çalışmalarını büyük ölçüde tamamladık. Çünkü artık önümüzdeki aylarda ikinci tura başlayacağız mahalle toplantılarında. Buralara başlamadan evvel bizim de hazırlıklarımızı tamamlamış olmamız gerekiyor. Tabii bir kısmını e, başlatmış olamayacağız. Neden olamayacağız? E, öncelikli olarak alanın ayrılması, belirlenmiş olması gerekiyor. En azından bu çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Bir taraftan mahalle konakları ile ilgili verdiğimiz bir takım sözler vardı. Burada şöyle bir iş planlaması yaptık. Öncelikli olarak e, mahallelerimizde köy tüzel kişiliğinden e, mahalle olduktan sonra e, belediyeye devrolan bazı alanlar vardı. E, İlk etapta uygulamaya kolay geçirebileceğimiz yerleri planlamaya aldık. dokuz tane şu anda e, yapımına başlayacağımız mahalle konağımız da var. Bir taraftan eksik muhtarlık binalarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Yoğun şekilde devam ediyor çalışmalarımız.